Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, şimdi senden değil, şuradan başlıyoruz. Ups, nereye gidiyorsun bakayım? Büyük Arkana Ölümle Değnek Kralı kartı. Sizi şöyle bir alalım bakalım. Hmm. Şimdi arkadaşlar bu kişide şöyle bir değişim var. Sanki sizin tarafınızdan ya da bu aşkla ilgili nasıl söyleyeyim, alıcı olmak, yani bu duyguları kabullenmekle ilgili, beklentilerin olmasıyla ilgili, ne bileyim kimileri sizi fark etmekle ilgili, kimileri belki de geçmişiniz varsa hatalarını görebilmek ve kabullenebilmekle ilgili. Bu tarz evrenin, bu ilişkinin, bu enerjilerin ya da duyguların e, verdiği şeylere yarat, daha böyle bir açık enerjiye doğru sanki bir değişimden geçiyor gibi. Şöyle düşünün. Ayrılık yaşayanlar için yani tamam mı? İlla, tamam ayrıldık yani onu unutamayacağım diye bir şey yoktudan, ha bir dakika ben hala ona karşı bir şeyler hissediyorum'a bir dönüşüm. Bakın oradan almak, ona açık olmak. Çünkü atıyorum zamanda size kendini kapatmış olabilir. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir enerjiye doğru bir değişim yaşıyor sanki bu kişi. Duygusal anlamda tabii ki. Düşünsel veya işte bunlarla ilgili ne yapmak isteyeceği sonuç itibariyle son kararları çok çok daha farklı olabilir ama içinde böyle bir atıyorum yeni tanışıyorsanız böyle bir içinde bir şeylerin alevlenmesi. Bakın anlatabiliyor muyum? Sanki buna daha böyle bir açık olmak, aa hoşlanmaya başlamak. Böyle bir enerjide sanki.
Evet, çünkü bu kişide bir şekilde iz bırakmışsınız arkadaşlar. Ya ben kimse aman hayatıma bir süre almayı düşünmüyorum demiştir. Atıyorum işte geçen gün sizi görmüştür ve birden ah etkilenmiştir. Duygulara böyle bir açık olmak, bir şey içinde bir şeyler böyle bir uyanması, böyle bir şey sanki. Ya da işte dediğim gibi ayrılık yaşayanlar için aa, unutacağım zannetmiştir. Halbuki derinlerde iz bırakmışsınızdır ve tekrar o duygular su yüzüne çıkmaya başlamıştır. Böyle bir durumda arkadaşlar bu enerjilerin toplamına ve özetine bakacak olursak. Nereye? Sanki sizinle iletişim içerisinde olmakla ilgili bir takım böyle bir beklentiler içerisinde ve sanki konuşsanız o razı gibi. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bir merhaba deseniz, bir affetseniz senaryonuza göre. Böyle bir beklentisi var sanki içten içe aranızda bir iletişim olsunla ilgili. Ve sanki o bana tam mesaj çekerse ya da o benimle konuşmak isterse ondan bir şey görürsem ben bunu almaya hazırım, ben bunu açığım. Bir şey bekliyor sanki. Yani bu gidip tabii burada gidin burada bu çıktı diye e, siz konuşun, onun beklentisini her şeyini karşılayın anlamında tabii ki değil ama onda böyle öyle bir şey var yani. Hani bir, bir hedese olacak gibi bir şey vardır ya, öyle bir enerjide sanki arkadaşlar. Ya da bir gülse bir şey yapsa. Bakalım. Sizinle ilgili hayal kırıklığına uğrayıp uğramamakla ilgili kafası karışık olabilir arkadaşlar ama korkusuyla yani. Yine de bir kart seçelim, daha iyi anlayacağız.
Evet, bakın şimdi ne var biliyor musunuz? Bu kişinin kafası çok karışıkmış sizinle tanışana kadar ya da sizinleyken kafası bir ara karışmış. Tamam mı? İstememiş, e, ne bileyim işte az önce dedim ya, aa, unuturum zannetmiş, unutmamış ya da hiç daha geçen gün sizi yeni gördüyse ben aşka kapalıyım derken bir dakika sizi görmüş. Bir kıvılcım, bir yenilenme enerjisi oluşmuş bu kişide arkadaşlar. Böyle bir şey var. Bir zamanlar tamam bizden, yani şöyle düşünün, tamam ya ben sıkıldım bu ilişkiden demiş, kafası karışmış olabilir. Şimdi bir dakika bir kıvılcım çakıyor tekrar dediği bir enerji de olabilir. Ya da işte az önce dediğim gibi aşk meşk neymiş ya ben kariyerime bakacağım vesaire demiştir. Ama birden sizden de bir hoşlanmaya başlamıştır. Sanki bu kişinin içerisinde aynı az önce de belirttiğim gibi hani bu duygular konusunda bir uyanış yaşatmışsınız, yaşatıyorsunuz gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir yenilenme var sanki. Bakın yenilenme kelimesi burada da büyük arkana ölüm kartıyla. Ve kıvılcım ve burada bakın ateş enerjisi. Bunlar ne kadar uzaklaşmaya çalışsa da uzaklaşamadığını fark etmiş. Çünkü neden? Burada bir çapa var. Çünkü bu kişiyi etkilemişsiniz. Ve bu kişi terk ettiyse de ya da uzak duruyorsa da aşka temkinli vesaire, bu kıvılcımı fazlasıyla hani hissetmiş ve farkına varmış gibi. Aradaki evet mesafeler olabilir ama bu şeyi hissediyor bu kişi arkadaşlar. Dedim ya, bundan kaçmaya çalışsa bile kaçamıyor tam anlamıyla. Burada kaçmasının ya da kaçmaya çalışmasının en büyük sebebi şöyle olabilir. Bakın, hayal gücü diyor kupa yedilisi. Bir, geçmişiniz varsa bu kişi çok havalara girmiş, çok hayallere kapılmış, sizsiz de olabileceğini düşünmüş ve ilişkiyi için çabalamamış ve şimdi o kıvılcımlar tekrar çakıyor olabilir. Hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa arkadaşlar, bu kişi de bakın acaba olur mu olmaz mı korkusu, aşkı açmalı mıyım kendimi ki duygusal açıdan açık, tereddütleri olsa bile, anlatabiliyor muyum? Biraz paranoyalar, <clears throat> işte yürümez vesaire. Yine de hani bu kıvılcımı hissetmekten kendini alıkoyamıyor gibi. Ama kafası karışık.
Vallahi <clears throat> size bakınca kimileri özellikle başka biriyle bir ilişkiye başladığınızı düşünüyor olabilir ya da ayrılıktan geçiyorsanız bu kişiyle bu tarz e, kendine göre çıkarımları olabilir. Doğru ya da yanlış. Bakalım. Hmm, tamam. Şöyle görüyor arkadaşlar size bakınca ki belki de diyor ki belki de o da bana karşı bir çekim hissediyor ama aşk konusunda sanki akılcı bir yaklaşımı var gözüyle bakıyor size. Yani geçmişiniz olup sizi kırdı mı? Sana karşı hala derin bir şeyler hissediyor olabilirim ama ben bundan sonra seninle ilgili kararlarımı akıllıca alacağım dediğinizi düşünüyor olabilir. Ya da hiç başlamamış olsanız bile evet sanki aramızda bir kimya var ama bu kişi kendini aşkın şeyine çok kaptıracak biri değil, akıllı birine benziyor. Akılcı birine benziyor. Yine diye bir gözleme olabilir arkadaşlar. Ama doğru ama yanlış. Bu onun çıkarımı sizinle ilgili. Evet, kendine güvenen birini görüyor, akıllı birini görüyor. Ee, ne istediğini ya da neyi hak ettiğini en azından bilen, hani o, o, o anlamda özgüveni olan birini görüyor. Ve belki de buna göre net sınırlar çizmiş, net belirlemiş, karşı tarafa da bu enerjiyi veren bir e, hava, bir e, e, mantık enerjisi görüyor sanki sizde arkadaşlar. Hatta belki de gerçekten de örnek veriyorum, e, birçoğunuzda hava grubundan bir hani burcunuz olabilir ya da chartınızda ağırlıklı olarak böyle bir enerji olabilir arkadaşlar gerçekten de. Atıyorum işte burcunuz terazidir, yükseleniniz de ikizlerdir, işte ay burcunuz da kovadır. Hani gerçekten de böyle bir karakterde tabii ki olabilirsiniz. Bakar mısınız ya? Aa, güç ve bilgelik. Evet, böyle birini görüyor. Size tam bir dragon enerjisi görüyor arkadaşlar bu kişi. Hem güçlü, birazcık da değerini bilen, bilmekle birlikte tırnak içerisinde egolu, gururlu diyebiliriz. Ama aynı zamanda mantıkla, bu aşkla ilgili bir şeyler bir şeyler olsa bile bir çekim vesaire, bu duygularla ilgili kararlarını güç ve akıl çerçevesinde veren birini görüyor olabilir size bakınca.
Bekliyor, bir şey bekliyor. Tedirgin bir bekleyişte. Bir sinyal bekliyor olabilir. Kimileri sizden bir bayağı bir şey bekliyor olabilir. Kimileri hayatındaki herhangi bir X konusunun öncelikle yoluna girmesini bekliyor olabilir. Aşka vakit ayırmakla ilgili başarıyı ve zaferi bekliyor. Onu görmenizi bekliyor olabilir arkadaşlar. Ya da zaferi elde etmek için en azından uygun şartların olduğu harekete geçmesiyle ilgili ya uygun şartların olmasını bekliyor ya da bir şekilde onu görmenizi, kimileri affetmenizi, onu tanımanızı, ne bileyim gözünüzün sadece onun üstünde olduğu bir durumun gerçekleşme anını bekliyor sanki gözü kulağı yollarda. Tedirgin bir bekleyişte. Hani bu zafer gelir mi gelmez mi konusunda ama bekliyor. Ya da işte zafer için atılmak konusunda kimileri de işte doğru anı bekliyor arkadaşlar. Harekete geçmekten ziyade. Gel bakalım. Bakın bir takım ne vardı şurada duygusal anlamda bir değişimden geçtiğini söylemiştik. Bu ilişkinin eylemsel ve sonuçsal anlamda bir pozitife dönüşmesi ya da bunun en azından kapılarını açacak olan bir enerjinin olmasını ve yaşanmasını bekliyor. Çünkü sizinle pozitif sayfaların, döngülerin, yeni şeylerin, yeni değişimlerin, dönüşümlerin yaşandığı bir başarıyı aslında bunun yaşanmasının beklentisi içerisinde olan bir hali var. Şu anda susuyor olabilir. Bakın değişiklik kartı, değişiklik kelimesi bir kelebeğin üstüne yazılmış ve kadının ağzında. Şu an için bununla ilgili susuyor ve duruyor olabilir ama bunu bekliyor bu kişi. Bakın gel çünkü diyorum ya bu kişiyi fazlasıyla etkilemişsiniz arkadaşlar. Belki de burada sizin de onu beğendiğinizi, sizin de onu istediğinizi, sizin de ondan etkilendiğinizi gösterecek bir şeyin olmasını bekliyor olabilir sizden. Ama genel itibariyle diyor ki bu kişi ya da kişiden ben etkilendim diyor. Ya da bu ilişkiye evet benim gönlümde yer edinmiş, ne kadar değerli olduğunu anladım diyor. Ve bunun pozitif anlamda bir değişim ve dönüşüme geçmesiyle ilgili beklentileri olan bir enerjisi olduğunu söyleyebiliriz.
Burada birazcık kaderci bir yaklaşımı olabilir arkadaşlar. Burada birazcık e, ilahi güce durum bırakmış olabilir. Kendi kontrolü dışındaki görünmeyen bir takım güçlerin tırnak içerisinde devreye girmesini de bir yandan da bekliyor olabilir arkadaşlar. Yani ilahi sistemden gelecek olan, ki tabii ki bu sizin aracınızla ya da bir işareti bekliyor olabilir. Onlar atıyorum harekete geç demedikçe e, hani harekete geçmemeyi, şu an için susmayı tercih ediyor olabilir ama sanki kaderin, ilahi gücün bir şekilde bu ilişkinin olumlu anlamda gelişmesiyle ilgili bir müdahalesinin beklentisi içerisinde. Ama beni aşan konular var diyor olabilir burada kendi içinde. Şuradaki beklediği o başlangıcı bakın yapmak istiyor. Belki küçük adımlarla ilk etapta ama bu başlangıcın gelmesini istiyor arkadaşlar. Ve bakın niye bekliyor? Çünkü ego var. Görüyor musunuz? Ha şöyle düşünüyor olabilir egosu sebebiyle. Hep bu örneği de veririm. Aynı okuldasınızdır. Direkt olarak ben senden çok hoşlandım diyemiyordur. Ama bir şeyi bahane ederek önce bir oradan bir yürüyeyim dediği bir şeyde de olabilir cesaretini toplayarak. Ama bir şekilde aranızda bir başlangıcın olmasını isteyen bir hali var. Evet bakın bir kırılma anının ve olayların belki de işte peşi sıra çorap söküğü gibi ama o küçük ilk o çatlağın, o kırılmanın aslında olmasını ve yaşanmasını istiyor bu kişi, başlamasını istiyor. Beyan bakın, duyguların anlatıldığı, başlangıçların yapıldığı, ilk sohbetin edildiği, ilk bir özür dilerim küçük bir belki de bir onu ima eden bir mesajın atıldığı, özledim mi? Bu değişebilir. Bunun aslında bir aranızda bir beyanın olduğu, konuşmanın olduğu, bir kırılma anının gerçekleştiği ve peşi sıra diğer enerjilerinde yaşandığı bir durum içerisinde, başlangıç içerisinde aslında olmak istiyor bu kişi sizinle ilgili arkadaşlar. Evet bakın duyguları had safhada bu kişi arkadaşlar. İşte bu duygular hani şey gibi düşünün, barajın suları tutması gibi düşünün. Şu anda öyle bir durumda. Ve o kırılma anının yaşanması için bu duyguları, yoğun duyguları, o heyecanı, belki de telaşı hepsini içinde zor zapt eden bir hal içerisinde. Ama işte şundan dolayı Şu an için baraj olmuş vaziyette o duygular ama aslında bütün onların kırılıp bütün her şeyin ortaya döküldüğü bir durum içerisinde yeni bir başlangıçta sanki olmak istiyor. beş sayısı özellikle önemli arkadaşlar. beş ve yedi sayısı. Bu kişide geçmişiniz özellikle varsa öyle ya da böyle kaçırdığı fırsat da olsa bununla ilgili gerçekten pişmanlıklar çok yoğun olabilir. Ya da hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa zaman zaman pişman olurum korkusu devreye giriyor olabilir gibi. Ama ne var biliyor musunuz? Daha çok başlamadan biten ya da bitmiş bir enerji var gibi aranızda ve bu kişi şu dağıl, yani şunu kaybetmiş olmanın, belki de işte yüzüne gözüne bulaştırmış olmanın ya da zamanında bu bütünleşme için harekete geçmemiş olmanın pişmanlığını yaşıyor gibi. Aha, pişmanlık. Aa, evet arkadaşlar, bu kişi bayağı pişman. Niye zamanında kaçırdım? Niye zamanında kıymetini bilmedim? Böyle bir şey de sanki bakın. İsterseniz bu kimisi de şöyle der, aa, işte atıyorum üç gün önce dedim ya, geçen gün sizi görmüştür. Ha, keşke bir şey söylese miydim? Bakın bu da olabilir. Bunlar yani lütfen senaryonuzun derecesine göre bunları değerlendirin arkadaşlar. Sonuç itibariyle burada üç aylık ilişkisi olan da dinleyebilir. beş sene önce ayrılan da dinliyor olabilir. Burada bunu gerçekçi enerjilerle bağlantı kurarak dinlemenizi sizden rica ediyorum naçizane. Bakın sıkıntılı bir sürecin, pişmanlıkların, yaptığı hataların e, geçmesini ve birleşme anının gelmesini bekleyen bir enerjide bu kişi arkadaşlar. Ha şu var, bu kişi yeniyseniz yine belki de sizden önceki ilişkilerine gerçekten sıkıntılı enerjiler yaşamış olabilir ve sizle tekrar gökkuşağını bulmuş olabilir bakın. Ama daha çok ikinizin arasında öyle ya da böyle bir dinamik olduğunu düşünüyorum. Bakın burada ne var arkadaşlar? Sizin tarafınızdan çok fazlasıyla sizinle ilgili duyguları açısından tırnak içerisinde baştan çıkarıldığını hisseden bir enerjide. Tamam mı? Ve özellikle hiç geçmişi olmayanlar için. Ve burada buna kapılarak gelmekle ilgili niyetleri var ama pişmanlıktan korkuyor, pişman olmaktan. Ama öyle ya da böyle bir geçmişiniz varsa, şurada da anlattığım gibi bu kişinin zamanında kafası hayal <laughs> dünyası ile birlikte çok karışmış olabilir. Yanlış yollara sapmış olabilir ve şu anda bunun pişmanlığını yaşıyor ve şunun olmasını bekliyor sanki sevgili arkadaşlar. Başlamadan biten ya da bitmiş ilişkiler. O kafa dağınıklığı, kafasının karışması ve farklı yerlere dağıl gitmesinin şu an için sanki pişmanlığını yaşıyor.
Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.